Selamlar arkadaşlar. Bugün Edirne'deyiz. Edirne'nin video açılışı nerede?
Neredeyiz?
Büyük Sinagog'dayız arkadaşlar. Edirne Büyük Sinagog. 1459 yıllarında Seferat cemaatinden kalma bir sinagog bu arada.
Camiine göre.
Dünyada en büyük, üçüncü, Türkiye'nin ise en büyük ilk sinagogu burası. Açıkçası açılışı bununla yapmak değişik bir duygu gibi bir şey oldu. Anlamadım. Camiyle yapmamız lazımdı aslında ama olsun. Tüm dinler kardeştir bizim için. Bugün kamerada Burak nereye bakıyor? Yani bizim göremeyip de senin görebildiğin bir şey mi var?
Mesela.
Tasarım güzel. Evet, çünkü bunlar yazılımcı abi. <laughs> Bunlar yazılımcı, <laughs> tasarımcı. O yüzden dikkatlerini çekiyor. Kamerada Burak, yanımda Cenk var. Bugün Edirne'nin hem lezzetlerini tadacağız hem de tarihi yerlerini gezeceğiz. Ama bugün asıl etkinliğimiz Edirne Trakya Tıp Fakültesi Üniversitesi'nin düzenlediği bir sempozyum var. Burada ben görev alacağım. Bunun için geldik. Bunun yanı sıra tabii ki de gittiğimiz her yerde ne yapıyoruz? Vlog çekiyoruz. Vlogumuzun bu serisi Edirne'de arkadaşlar. Hadi içeri girelim. İçeri girdik. Bugün kimse yok çünkü bugün cumartesi. Büyük ayin pazar günleri olur değil mi Cenk? Bu işte en iyi sensin.
Şarap var mı acaba ya?
Bu işte en iyi Cenk bu arada. Yanlış mıyım? Büyük ayin pazar günü değil mi?
Çarşamba da olabilir, bilemezsin.
Babası gurur duyuyor Cenk'le. Arkadaşlar baştan başa restorasyon yapıldı desek yeridir. Çünkü aslında olan kısmı burası. Nasıl yıkıldı ve döküntü şu anki haline bakabilirsiniz. 2010'da restorasyona giriyor. 2014 yılında restorasyonu tamamlanıyor buranın. Bak, Fransız mimari Frans Desprez tarafından yapılmış. 1909 yılında da ibadethaneye açılmış. Çok sade, çok temiz bu arada. Şu an tek inançlı <laughs> 3 arkadaş Edirne'deki biziz galiba.
1909 mu dedin?
<laughs> 1909'da ibadethaneye açıldı. Tamamı ceviz bu arada arkadaşlar.
Şimdi Burak'cığım şöyle de bir detay verelim. Sembol var. Kilisenin her tarafında, etrafında da yapılar var bu arada. Hepsi restorasyon yapılmış. Sembol, pentagram sembolü, evrenselliği yani uzun anlamsallığı ifade ediyor. Burada da göreceğimiz üzere ve aynı şekilde daha sonra restorasyondan sonra da pentagram işaretini yapan restorasyondaki babacanlar yine yukarıdaki avizeye kadar işlemişler.
Duvarlarda da aynı.
Aslında Birleşik Beş Yıldız'dan bahsediyor ama bunda genelde satanizme falan da yoruyorlar ama başka anlamlar da çıkaranlar var.
Ya 5 kollusu pentagram da 6 kollusu farklı.
Kaç kollu bu?
6.
Hristiyanlık olanı bu o zaman. Benim dediğim gibi.
Yahudilik olan.
<laughs> Ya Cenk, babana selam söylemek ister misin? <laughs> Ben babama çünkü Selimiye Camii'nden selam göndereceğim. <laughs> Buradan gönderirsem büyük problem olabilir. Yanlış anlaşılma olmasın. Hepsine saygı duyuyorum. Keyifli, çok sade. Şimdi nereye gidiyoruz? Şimdi açıkçası buraya gelmemizin sebebi şuydu. Öğlenden sonraki saatlerde de genelde hepsi çok yoğun oluyor. Şimdi Selimiye Camii'ne gideceğiz. Ki birbirini tamamlasın. Orası da boş olacak.
Kiliseye gitmemiz lazım sırayla gidiyorsak.
Hangi kiliseye gideceğiz?
Yahudilik, Hristiyanlık bilmiyorum.
Bilmiyorsan o zaman Selimiye'ye gideceğiz. Evet, Selimiye Camii'nin ön tarafında. Asıl ana giriş kapısı burası. Görünüyor mu Burak oradan?
Gözüküyor şu anda.
Evet. Giriş kapısı burası ama tadilatta olduğu için tabii ki de giriş yapamadık. Ama ne yaptık burada? Edirne Belediyesi'nin kendi yeri varmış. Bir kahve içelim, kendimize gelelim hem tekrardan dedik. Bu da yani İstanbul'da buna benzer şeyleri yaptılar önce.
Ekrem İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu.
Belediyenin yerleri derken onlar çoğaltınca herkes mecburi yapmaya başladı. Öyle öyle çoğaldı. Bence çok iyi.
Bence olması gereken buydu yani.
Kazıklanmadığım en doğru yer. %100 kazıklanma olasılığı sıfır değil mi?
Tabii ki.
Bir şey diyeceğim. Cenk'le yolculuğa çıkarsanız işte bu olur. <laughs> Ha, bu olur derken istediğiniz hiçbir şey olmaz yani. <laughs> Olmayacak olanların hepsi olur.
Ayağım nereye gitti?
Abicim Sinagog'dan nereye geliyoruz dedik? Selimiye Camii'ne.
Cami.
Ama yanımda öyle bir bahtsız bir bedeviyle getirmişim ki abi nereye gitsek kapalı olabilir mi ya tadilat? Cenk'le geldiğimiz yer tabii ki de tadilatta. Selimiye Camii tadilatta arkadaşlar. Görüyorsunuz ki uçak gibi olmuş her yer. 1568 yılında Koca Mimar Sinan tarafından yapılıyor. 2. Selim döneminde 80 yaşında bu mimari eseri yapıyor. 1968'de yapıyor, 1974'te bitiyordu yanılmıyorsam. Bunun hemen yanı sıra koca Mimar Sinan bu işi yaparken kaç yaşındaydı biliyor musun Cenk? Tahmin?
43 mü? 56. Cenk sen şimdi kiliseye devam et canım, tamam mı? Koca Sinan tam 80 yaşındaymış arkadaşlar. Tamam mı? Yaş 80 hiç gitmemiş. Lütfen indir elini, az bir saygılı ol. Şimdi içeri giremiyoruz. Bir de çarşısı var ama çarşısını o kadar kötü yapmışlar ki arkadaşlar.
Kapısı 2024 model.
Şaka gibi bu arada. Çünkü koca tarihe ben değişik bir kapı yapmışlar. Bir de içeri gidip gezelim.
Bam.
Açıl susam açıldı, bakayım açılacak.
Al. Gel. Oğlum evde çocuk yok. Yeğenin yok. Telefonunu alıp kurcalayacak adam yok. Tamam mı? Neyin bu? Şifre mifre. Allah aşkına ne kadar gereksiz şeyler bunlar. Bölgesindeki, cami bölgesindeki dükkanlar yani. Genelde imitasyon ürünler satarlar. Bir milyoncu, hırdavatçı, değişik değişik bir sürü şey var. Bu da aynı bizim aslında Bursa'daki Kozahan'dan hiçbir farkı yok. Kozahan'ın dükkanları gibi, doğru mu? Ama bizde farkı şu, Bursa'da tuz pazarı var, iç pazarı var, ham pazarı var. Çok fazla pazar var bizde ve hanlar bölgesi çok büyük bizde. Burada sadece Selimiye'nin altında var ama alt tarafta da aslında var. Oraları akşam gittik, çekim yapmadık.
Tabii gece geldik.
Bu bahsettiğim kapısı bu arada. Bu zaten muhtemelen orijinal kapısı bu. Orijinal kapısı bu, iç kapı yapmışlar buna. Doğru kapı bu. Ya biliyoruz abi biz bu işi. Ama işte bu işler bize paslansa biz yapacağız restorasyonun babasını ama olmuyor yani.
Peki bir şey soracağım.
Evet.
Otomatik açılır ahşap kapı yapabilir misin?
Yapılır.
Neden yapmamışlar?
Niye para harcasınlar?
Aa.
Kilisenin giriş kısmı burası. İçeride kayıt yapılmaya izin vermediği için biz yan tarafta çekimi yaptık.
Georgia Kilisesi'nden herkese selamlar.
Güzel bir güneş var burada. Şimdi bahsetmek istediğim tek olan Türkçe burası bu arada.
Arkadaşlar gördüğüm en iyi ama en muhteşem içeride yapıları olan bir kilise bu arada.
Tek Türkçe yazısı burası. Bu şekilde Türkçe'ye dair ama yapısı efsane.
Gerçekten muhteşem. Yani hayran olmamak elde değil.
Gençler dışarıdan çekim yer
Çünkü efsane bir yer. Ama işin kötüsü tabii ki de <laughs> çekimi yapmak yasaktır dendi. İçeride çok fazla çekim yapamadık ama Google'da zaten o kadar çok çekimli video ve fotoğraflar yüklenmiş ki oradan buraya monte edeceğiz ister istemez. İçeriği yaklaşık bir saat içinde gezdik. Aslında totalde toplasan 50-60 metrekare bir yer belki. Ama inanılmaz yapılar var içeride. Bence de. Tam bakıyorum. Atatürk'ün resimleri gibi.
Çok iyi. Şimdi dışına çıktık, dışını gezelim dedik bari. Etrafında dönelim. Etrafı da çok güzel. Şöyle bir şey gördük ama bence işin problemi şu. Burada Türkçe'ye dair hiçbir şey yok. Edirne Valiliği aslında bunları yapmış. Kaç yılında? 1889'da Slav Bulgarcasına döndürüyorlar. Daha sonra yani hiçbir şekilde Türkçe tercümanlığı yok. Yani içeri giriyorsun, her şey Slav Bulgarcası. Yani tam öğrenemiyorsun. Tarihi bu insanı üzüyor yani. İkinci Abdülhamit döneminde yapılıyor burası. 1880 diye yanılmıyorsam. Bunun yanı sıra dönemin valisi Rauf Bey destekleyerek burayı yapmışlar. Mahalle arasında bir yer bu arada. Konumu biraz alengirli ama inanılmaz keyifli ve güzel bir yer yani. Kesinlikle Edirne'ye gelindiğinde ilk gelinecek yer diyebilirim hemen hemen. Çünkü Selimiye'nin içine giremedik. Daha önce gelmiştim aslında. Selimiye'nin içine yine girmemiştim. Bu sefer giremedim. Neredeyiz? Rüstem Paşa Kervansarayı'na geldik. Bunu Kanuni Bey'in damadı kimmiş? Rüstem Paşa bu kervansarayı yapıyor. İki bölümden oluşuyor. Ortalama iki hanlı da bir girişte üst tarafta var. Birinci katta 39, ikinci katta tam 41 tane oda var. Ya da mağaza, dükkan. Ama burası artık otel ve restoran olarak kullanılıyor. Yani bunların da ne kadar otel ve restoran kullanılması gerektiğini de tartışması olabilir bence. Çünkü kesinlikle otel ve restoran olarak kullanmaması lazım. Otel dışında restoran olarak olabilir ama devletin himayesinde bunun yapılması lazım diye düşünüyorum ben. Dün aslında buraya geldik ama şey yapmamız lazım şimdi. Burada oturabileceğimiz bir restoran, kafe var mı? Şimdi onu soracağız. Bu tarafta mı, üst kat, üst tarafında mı onu soracağız.
Başla.
Burası otel kısmı yerin. Otel kısmı sadece burada, restoran ve kafe kısmı üst tarafta. Dün konuştuğumuz bir arkadaş da aslında buradan oraya kadar yol olduğunu ama bunun yer altından olduğunu söylemişti.
Ve o yolun Bulgaristan sınırına kadar gittiği söyleniyor.
Hatta
Şimdi inşallah
evet, söyleniyor değil, varmış diye biliyorum bence. Öyle söyledi.
yanlışlıkla Bulgaristan'dan çıkarız.
<laughs> Kısmet. İnanılmaz bir enerjisi var yerin. Mesela bence buradan <laughs> aşağı gidiyor. Şuradan içeriye bakalım. Çok iyi ya. Bence Burak içeriği çekmelisin.
Çekeceğim zaten. Sıkıntı yok.
Ya bildiğimiz bir şey bizim Bursa gibi yani. Bildiğin Hanlar bölgesi. Burası otelin mutfak alanı. Mutfak mı? Restoran. Restoran, mutfak, otelin mutfağı. Restoran yukarıda yani.
Bunlar oldu. Köyde öğrendim bunları. Hiç mi bilmiyorum bunları? Hiç kullanmıyorum. Ağaç daha fazla verim versin diye, güçlensin diye buradakileri temizliyoruz. Babamdan öğrendim bunu da. <laughs> Güneydoğu'nun artıları. Restoran bölümüne gidelim, bir kahve içelim arkadaşlar.
Ben kestim.
Otel kısmından çıktık, şimdi restoran kısmına geldik arkadaşlar. Gerçekten söylüyorum, böyle yerleri özelleştirmeyin abi. Özelleştirmeyin ki halk daha rahat girebilsin ve bu tarihi dokuyu alabilsin.
Bakınız Starbucks.
Yani burası kafe kısmı. Müthiş bir avlusu var. Yani burada Ramazan'da semazenlerin döndüğünü düşünsene. Ne üflendiğini falan.
Ne üflenir?
Çok mu? Şakacı, şakacı.
Burada ne üflenir?
Normalde aynı yer bizde var Bursa'da ama üstü komple dükkan. Tamamı dükkan. Alt tarafları yine çay ocakları gibi işletiliyor. Tabii tüm medeniyetlerde olduğu gibi en büyük temsil pisliğe. Cem Yılmaz'a. Normalde alt katı da varmış buranın ama şu an temizleniyormuş. Aslında gece eğlence mi demişti bize? Eğlence yapılan kısım alt tarafta. O inanılmaz şu tarafta.
Ah!
İnanılmaz bir yer ya. Ben Edirne'ye bayıldım arkadaşlar. Portakal suyu içtim.
Limonata iç.
Vodkasızdı.
Sen ne içtin lan?
Vodkasız portakal suyu.
Organik işte.
Cenk portakal suyu içti. Ben portakal suyu içtim. Burak da limonata içti.
Ben genellikle inorganik içerim kardeşim.
Bu arada lezzetliydi. Bu arada fiyatları da uygun ya. Google yorumlarında bu Kervansaray Otel için fiyatları uçuk falan yazıyor. Ama yani fiyatları bence uçuk falan da değil yani.
Bence Edirne sektörüne
Normal yani bir normal yemek 300, 250, 200, 300 arası yani. Çok da bence bir şey değil.
dönerleri 180-200'den sayarsan çok uygun fiyatlar.
Mesela. Şimdi indik Edirne, Aydın. Oğlum bu kuyruk Aydın'ın mı? Abi yani şimdi bu kuyruk olur mu ya? Biz buraya akşam gelelim bence. Şimdi size göstereceğim. İnanılmaz kuyruk var. Çok iyi. Vallahi geldik, sırada duracağız. Yalnız Cenk dedi ki beni öldürseler dedi o sıraya girmem dedi. Şu an neredesin Cenk?
Sıradayım.
Sıradasın değil mi? Ya sonradan fark ettik ki zaten iki katta üstte var. Hızlı hızlı gelir diye bekledik. Bekliyoruz şimdi ama inanılmaz bir kuyruk var.
Teşekkürler.
Bir porsiyonu yiyor. Ciğerlerimiz geldi arkadaşlar. Yiyemedim. Bu arada ben ciğer seviyorum ama yaprak ciğer mükemmel bir şey.
Kardeşim KFC'de ciğer keyfi.
Aynen.
Tam olarak. Hoş.
Ciğeri yedik. Bu arada ciğeri çok güzeldi. Galiba bir tek Cenk bitiremedi tabağındaki ciğeri. Benle Burak ciğeri tamamen bitirdik. Güzeldi, keyifliydi. Bence fiyatı da çok değil. 3 kişi artı içecek. Birer porsiyon ciğer 900 TL ödedik. Normal yani. Ama keyifli yani. Geldiğinizde muhakkak uğrayın. Nasıldı ciğer?
Mükemmel.
Beğendin değil mi?
Mükemmel.
Burak beğendin mi?
Ciğer güzeldi.
Okey. Güzel olana güzel, kötü olana kötü arkadaşlar.
Fazladan 50 tane daha masa atsalardı daha hızlı.
Evet. Sen bitirebildin mi?
Hayır.
Bitiremedi Cenk.
Bir avuç kaldı diyebilirim.
Otele. Let's go. Nereye geldik? Kahvaltıcı Ahmet dayının yeri.
Ahmet dayı.
Geldik. Ben kaşarlı söyledim. Az kala düşürüyordum telefonu. Beyaz peynirli ve sucuklu. Şimdi bunları deneyeceğiz. Bakalım nasıl. Umarım güzeldir. Çünkü çok uğraştık. Yaklaşık 2 saattir menemenci arıyoruz.
Hayallerimizle oynadılar.
Aynen, hayallerimizle oynadılar. Umarım midemizle oynamazlar. <laughs> Nasıl lan tadı?
Güzel, başarılı.
Güzel. Başarılı. Meleğe andı.
Senin yemek ortağın vardı galiba Cenk.
Yani
<laughs> Bak bakayım tadına. Çok sıcak.
çok sert. Buralar çok romelli.
<laughs> Bir de ben deneyeyim. Kahvaltılar yapıldı nihayet. Zor oldu ama bir saatin sonunda <laughs> neyse ki bir yer bulduk en azından. Menemeni güzeldi. Normal yani, menemendi. Çok üst düzey bir aman aman bir şey yoktu. Doyduk. Ne oluyor be ya?
Oba.
Ne oluyor denk geldik?
Hadi bakalım.
Eh be ya, neye denk geldik? <laughs>
Bando takımına.
Vallahi bir şeye denk geldik ama. Bando, ne bandosu bu? Normalde arabaya gidecektik ama sese gidiyoruz şimdi.
Askeri bando büyük ihtimal.
Ne?
Askeri bando.
Askeri bando mu?
Tahminime göre öyle. Aynen. Var. Düğmeler
Klava döndü birden. Ne güzel oynuyor değil mi? Bu bize sürpriz oldu ama.
Selamlar bebişler. Ne yaptık şimdi? Edirne'yi gezdik, dolaştık. Bitti tabii, şimdi ne? Geri dönüş yoluna geçtik.
Şu an neredeyiz?
Evet, neredeyiz? Yol ortasındayız vallahi. Nerede olduğunu bilmiyorum.
Silivri'yi geçtik.
Evet, Silivri'ye kadar geldik. Bu arada yollar zaten çok güzel, bu tarafın yolları. İnanılmaz keyifli bir vlog oldu bence. Hem etkinliği aradan çıkardık hem şehri gezmiş olduk. Yedik, içtik, eğlendik. Şimdi nereye dönüyoruz? Bursa'ya dönüyoruz arkadaşlar. Videoda biz çok eğlendik. Umarım siz de eğlenirsiniz ve umarım Burak bu işi çok iyi halleder de edit yapabilir. <laughs> Çünkü bu videonun her aşamasında o da olduğu için hiçbir şekilde ben karışmayacağım. Zaten çok az biliyorum. <laughs> Onu da bulaştırmayacağım Burak'a. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum. Sizin diyeceğiniz bir şey var mı?
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Takipte kalmayı unutmayın.